Merhaba arkadaşlar, Hilevizyon'a hoş geldiniz. Bugün sizlere Facebook zaman tünelinden kurtulmayı göstereceğim. Başımıza dert olan bu Facebook zaman tünelinden bu şekilde kurtulabileceksiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken www.hilevizyon.tr.gg adresine girip ana sayfada bulunan Facebook zaman tünelinden kurtulmaya tıklamaktır. Evet arkadaşlar, tıkladığım zaman zaten hemen kısaca burada anlattım bu sayfada sizlere ne yapmanız gerektiğini. Ama uygulama olarak videoda göstermek istedim sizlere bunu. Öncelikle size Google Chrome yüklü olması gerek. O yüzden bu bağlantıya tıklıyoruz. Google Chrome'u yüklüyoruz. Yok ise. Şu anda benim Google Chrome olduğu için ben sadece bize lazım olan eklentiyi kuracağım. Arkadaşlar herhangi bir tehlikeniz yok. Yani herhangi bir virüs programı yok içinde. Zaten gördüğünüz gibi Google'ın kendi eklentisi. O yüzden buna istediğiniz kadar güvenebilirsiniz. Bizden yana bir problem yok. Sizden yana bir problem olmasın. Evet arkadaşlar, Google Chrome'un eklentisi için tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Google Chrome'a ekle yazıyor. Google Chrome'a ekle diyoruz. Ve yüklüyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar Google Chrome'a yükledik bunu. Yapmanız gereken şimdi herhangi bir Facebook sayfasına girmek. Hemen Google'dan Facebook yazalım. Evet arkadaşlar, Facebook sayfasına giriyoruz. Arkadaşlar sağ üst köşede programı yükledikten sonra programın bir seçeneği çıkacaktır. Bunu zaten sağ tıkladığınız zaman devre dışı bırak ya da uygula gibi bir seçenek olması gerek devre dışı bıraktığınız zaman. Buradan ayarlıyorsunuz. Zaman tünelinden kurtulma ya da eski haline dönmeyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şu anda zaman tünelinden kurtulmuş durumdayım. Göstereyim hemen sizlere. Bazı arkadaşlar ana sayfaya tıkladığında kendilerini zaman tünelinden çıktıklarını zannediyor. Halbuki sadece ana sayfaya tıkladığında zaman tüneli olsa bile eski halini gösterir zaten. Ama önemli olan profilde bunu görmektir. Evet, profilime tıklıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eski sürümde şu anda. Zaman tünelinden eser yok. Bu şekilde arkadaşlar siz de Facebook zaman tünelinden kurtulabilirsiniz. Ancak şunu unutmayın arkadaşlar. Siz bunu ne kadar yaparsanız yapın. Sadece siz bunu kullanırken görebilirsiniz. Yani herhangi biri girdiği zaman, sizin profilinize girdiği zaman yine sizi zaman tünelinde olarak görecektir. Ama siz bunu kullanırken arayüzünü bu şekilde zaman tünelinden çıkmış bir şekilde rahat şekilde kullanabileceksiniz. Şimdilik sadece bu kadarını bulabildik. Olsun arkadaşlar. Bu da bizim için bir başarı sayılır. Çünkü bu Facebook zaman tünelinden gerçekten bıkmış durumda herkes. İnşallah herkese yardımcı olabilmişimdir. Hilevizyon'da tekrar görüşmek üzere. Ve kapatmadan söylemem gereken bir şey var.
Gece beni yardım ettiği için, yalnız bırakmadığı için Yavuz arkadaşıma da buradan teşekkür ederim. Yani sağ olsun kendisi de benimle uğraştı burada saatlerce aynı şeyleri bulmak için zaman harcadı. Kendisine de buradan teşekkür ederim. Sağ olsun yani gece saat 3 gibi bir civarda benimle ayakta kaldığı için. İyi günler arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.